Çünkü çoğumuz geçmiş yaşadığımız travmalardan dolayı, bırakmak istemediklerimizden dolayı affetmek istemiyoruz. Affetmek bize zor geliyor. Affetmek gerekli mi? Affetmeli miyiz? Neden affetmek gerekli? Kızgınlık biliyorsunuz, öfke, kin, nefret gibi duygular bize zarar veren duygular. Acıyı biz çekiyoruz. Sonra da diyoruz ki affetmeyeceğim, ben taşıyacağım o yükü. Zaten taşıyorum. Evet, merhabalar. Bugün affetmek konusuna biraz değinelim değerli arkadaşlar. Affetmek neden önemli ya da affetmek mi acaba? Ben şuna tüm kalbimle inanıyorum. Aslında bunu affetmek deyince birçok kişide fobi oluşuyor çünkü. Çünkü çoğumuz geçmiş yaşadığımız travmalardan dolayı, bırakmak istemediklerimizden dolayı affetmek istemiyoruz. Affetmek bize zor geliyor. O yüzden de hatta birçok çalışmaya affetme diye başlamak istediğimizde danışanlarımın çoğunun yok ben asla affetmek istemem diye geldiğini biliyorum. Önce bu affetme kavramını bir anlayalım. Neden affetmek zorundayız? Birisine çok kızdınız, çok öfkelendiniz. O kişiyi bırakamıyorsunuz. Bu en yakınlarınızda da olabilir, uzakta da olabilir. Ve o kişiyi her gördüğünüzde kızgınlık, öfke gibi duygularla o kişiyi kodlamışsanız beyninizde, o kişiyi her gördüğünüzde gerilirsiniz, kasılırsınız. Hatta bu sizin bütün hayattan tat almanıza engel olur. Bir sürü sorunlar yaşamanıza neden olur. Affetmek gerekli mi? Affetmeli miyiz? Neden affetmek gerekli? Ya da affetmeden de sorunlar çözülebilir mi? Ben şahsen bunun bir affetme eylemi olmaması gerektiğini, çünkü affetmek deyince birçok danışanımın affetmekten kaçtığını, kızdığı, öfkelendiği, nefret ettiği kişilerden <laughs> dolayı ben bunları asla affetmem diye yaklaştığını ve aslında şifadan da uzaklaştığını defalarca şahit oldum. Bu sebepten dolayı bir affetme çalışması yapmıyorum, yaptırmıyorum da. Ama şunu anlatmak zorundayım değerli arkadaşlar. Birisine çok kızdın, çok öfkelendin. Artık o kişiyi her gördüğünde geriliyorsun, tüylerin diken diken oluyor. O kişinin ismini duyduğunda ya da cismen o kişiyi gördüğünde kasılmalar oluyor vücudunda. Bu şu demektir: vücudun negatif kodlara tepki veriyor ve bu tepkiler senin vücudunda oluyor. Şimdi bir düşünür müsün? Sana bu tepkiyi verdiren kişi acaba nasıl hayat sürüyor? Senin canını yaktı, seni üzdü, seni çok kırdı belki. Belki e, hakikaten baş edemeyeceğin, asla unutmak istemeyeceğin, belki hayatında güçlü travmalar yaşattı sana. Ama o kişi şu an hayatını yaşıyor. O travmaların neticesinde sorunları kim yaşıyor? Gelin bunu affetmek demeyelim. Bırakmak diyelim, özgürleşmek diyelim. Hatta biz buna bazen bağ kesme çalışması diyoruz. Neden bundan bahsediyoruz değerli arkadaşlar? Birine kızdığın zaman o kişi kızgınlık koduyla beyne kodladığında Kızgınlık biliyorsunuz öfke, kin, nefret gibi duygular, bize zarar veren duygular. Bizi hasta eden şeylerin altında mutlaka duygular var. Altında duygu olmadan hiçbir şey mümkün değil değerli arkadaşlar. Birçok videomuzda, birçok e, canlı yayınımızda, derslerimizde bunu defalarca zikrediyoruz. Altında duygu olmadan, yani öfke, kızgınlık, kırgınlık, yalnızlık, çaresizlik, üzüntü neyse herhangi bir negatif duygu olmadan, bir ya da birkaç negatif duygu olmadan arkadaşlar hiçbir rahatsızlık yaşamayız. Kişilerle yaşadığımız bu, kişileri kodladığımız öfke duygusuyla biz hasta oluyoruz. Öfkelenmişiz, karaciğerimize sorun yaşıyoruz. Öfkelenmişiz, yutmuşuz, tiroid problemleri yaşıyoruz. Bu sorunları biz yaşıyoruz. Bizi öfkelendiren kişi belki hayatını yaşıyor. Umrunda değil, haberi bile yok belki. Acıyı biz çekiyoruz. Sonra da diyoruz ki affetmeyeceğim, ben taşıyacağım o yükü. Zaten taşıyorum. Peki affetmek demek, bazı arkadaşlar da affetmekten şundan dolayı kalkarlar, korkarlar. Yaklaşmak istemezler affetmeye. Affetmek demek o kişiden aynı kazığı tekrar yemek anlamına mı gelir? Bilakis. Aslında biz bu beynimizdeki o kişiyle negatif kodu kurtardığımız, temizlediğimiz an, o kodlardan kurtulduktan sonra biz rahatlarız. İki, daha güçlü bir birey olacağımız için arkadaşlar daha güçlü bir birey eskisi gibi travmalarda zarar görmez, eskisi gibi hatalar yapmaz. Çünkü artık sen, sen olmuyorsun. Sen daha güçlü birisi oluyorsun. Değerli arkadaşlar, içimizde tuttuğumuz negatif duyguların bizi hasta ettiğini bilelim. Ve bu duygulardan kurtulmak için de farklı çalışmalar yapılabilir. Ama buna affetmek demiyorum, tekrar söyleyeyim. Bağ kesmek, özgürleştirmek diyorum. Ne demek o? Birine çok kızdım. Onunla alakalı burada kodlar var. Onları bırakıyorum. O kişiyi affettim ya da affetmedim. Hiçbir önemi yok. Bu kelimeleri zikretmiş olmamın bir önemi yok. Beni hasta eden negatif enerjilerden kurtulduğumda, ben daha güçlü bir birey olduğumda gerisi zaten kolay olacaktır. Ve yine değerli arkadaşlar, şimdi bir konuyu daha burada zikretmek istiyorum. Şimdi bir kişiye çok kızdın, öfkelendin ve bu kişi senin hayatında, yani yakın çevrende anne, baba, eş, dost olabilir, çocuğun olabilir, komşun olabilir, üst komşun, <laughs> yani taşınmadığın sürece hep aynı göreceksin. Şimdi bu kişiye kızgınlığı tutuyor olmak demek, iki kişi arasındaki negatif enerjinin fazlalığından dolayı artık hiçbir yerde huzurlu olamayacaksın. O kişiyi her gördüğünde kasılacaksın ve hayat senin için zehir hale gelecek. Peki bu zehirden nasıl kurtulacağız? Zihnimizden o kişiyle alakalı yaşadığımız kodlardan kurtulmamız lazım. Bunun için değerli arkadaşlar bağ kesme çalışması yapıyoruz. Bu arada bağ kesme çalışması deyince Birçok bağ kesme uygulamaları var. Biyoenerjiyle yapılan bağ kesme uygulamaları soru işareti olarak burada koymak istiyorum. Sebebi şu, çok fazla soru alırım burada. İşte sevdiğim kişilerle bağ kesme yapmayayım, bağlar tamamen gider diye. Biyoenerjiyle yapılan çalışmalarda ya da enerjiyle yapılan diyelim, sadece biyoenerji olmuyor. Bağ kesme çalışmalarında evet bu sorunu teşkil edebilir. Ama bizim size tarif edeceğimiz bağ kesme çalışmasında değerli arkadaşlar kolaylıkla sorunların üstesinden gelip ve hatta sevdiğin kişilerde bolca yapıp çok daha e, muhabbetini arttırabilirsin. Çünkü şimdi tarif edeceğim bu, bu çalışmada sadece ama sadece, sadece ama sadece negatif enerjiler gider. Dolayısıyla çok ciddi katkı sağlarız. Bizi hasta eden, bizi geren, yıllardır zihnimize taşıdığımız, kafamız içerisindeki taşıdığımız kişilerden kurtulduğumuzda iş çok güzel olmaz mı? Gerçek özgürlük bu değil mi? Değerli arkadaşlar, düşün, en son eşinle ne zaman sofrada baş başa bir yemek yedin? Ya da gerçekten baş başa mıydı yemek yediğinde? Senin kafanda belki beş kişi var kavga ettiğin, eşin kafanda üç kişi var. sekiz, iki de siz on kişi. Masada on kişi var. Görünürde iki kişi olsa bile. Niye o kafadakileri bırakamıyoruz? En son ne zaman çocuğunla güzelce muhabbet ettin, oyun oynadın, onunla sohbet ettin? Kafandakileri bırakamadığında çok zor olduğunu biliyorsun değil mi? İşte bu kafadakileri bırakmak gerek. Bize yapılanlar arkadaşlar, şahsımıza almamıza gerek yok. Herkes yaptığının hesabını verecek. Şöyle düşünüyoruz genellikle. Ahirette iki yakam elimde olacak. Bırakmayacağım onu. Hakkımı helal etmem. Bu konulara takıldığımız zaman düşünün, daha söylerken bile ahirette iki yakam elinde olacak derken bile geriliyoruz değil mi? Bu gerginlik kime zarar veriyor? Kim kasılıyor? Ben kasılıyorum. Ben geriliyorum. Sonuç ben hasta olurum. Bana bu duyguları yaşatan kişi hayatını yaşıyor. Ona bir zarar erişmez ki. Peki ben bu duygulardan kurtulacağım. Ben rahatlayacağım. Ha şundan da emin ol, korkma. Bak çok net bir ibareyle söyleyeyim. Allah-u Teala her şeyi bilir. Ve mutlak adildir. Hatta şundan emin olabilirsin. Bu dünyada zerre miskel iyiliğinde, zerre miskel kötülüğünde karşılığı var. Yani kimsenin yanına yaptığı kötülük kimsenin yanına kalmaz. Mümkün değil. Mümkün değil. O yüzden gönlümüzü ferah tutalım. Ben onu Allah'a havale ettim diyoruz. Allah bilmiyor mu sanki? Yani kendim nereden kurtardım? En güzeli ne? Bırakalım. İçimizde bir huzur olacak arkadaşlar. Bırakınca bakın, eğer hakikaten mazlumsak, bize zarar vermişse kişi, hakikaten mazlumsak, o da hakikaten zalim ise, biz sessiz kalınca onun cevabını sahibimiz, Rabbimiz verir ve beter olur.
Burayı unutmayınız. Ben kendim şöyle yaptığımda işte şöyle yap, dua ediyorum veya beddua ediyorum falan. Aslında orada işi sahibine bırakmadığım için hem ceza belki gecikir, belki bilmem ama bizim için hayır olmaz. Bizim için hayır olan bırakıp gitmek, rahatlamak, özgür yaşayabilmek. Bunun için ne yapıyoruz? Şimdi bir çalışma tarif edeceğim arkadaşlar size. Bağ kesme diye çalışma. Herkesin ama herkesin çok kolay yapabileceği bir çalışma. Her ortamda yapabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey aslında mümkünse sakin, sessiz bir ortamda ve gözleriniz kapalı olması. Hatta bu çalışmayı sert zeminde sırt üstü yatarsanız. Bakın sert bir zemin, sert zemini söyleyeyim. İnce kilim, ince mat, halılar yumuşak oluyor, halılar sert olmuyor. Mesela parkeler, altından kalorifer borularının geçtiği e, parkeler üzerinde çok rahatlıkla yapılabilir. İşte hamam taşı gibi sert zemin, sırt üstü yatıyorsun. Başının altında hiçbir şey yok. Kendini tamamen rahat bırakıyorsun. Ve ayaklarını da kırıyorsun. Dizlerin kırılı bir şekilde. Kendini tamamen rahat bıraktın. O pozisyonda bir iki dakika gevşedikten sonra ki bu omurganın kendi en iyi halini almasını sağlar. Yani omurga bozuklukları, duruş bozukluklarına çok ciddi katkı sağlayacak bir çalışmadır. Ha işte orada o pozisyondasın. O kızdığın kişileri tek tek ama tek tek gözünün önünde canlandırıyorsun. O kişiyi göz önüne getiriyorsun ve ona hitaben şöyle söylüyorsun. Beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, beni affet, beni affet. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Sağ elinde altın bir makas var. O kişiyle arandaki bağı ya da o kişiyi balonun içerisine koyup balon ipini kesiyorsun ve hızlıca gitmesini istiyorsun. Burada birkaç kural var. Onu da hemen söyleyelim. Keser kesmez hemen gitmeyebilir. Bazen kesemeyebilirsin. Çünkü en güçlü sorun yaşadığın insanlarla bağ kesme yapmak zor olabilir. En güzeli nedir biliyor musunuz? Bir liste yazmak. Senin canını sıkan, seni üzen, kıran, öfkelendiren, ismini duyduğunda, cismini gördüğünde sende kasılmalara neden olan her kim varsa yaz bir listeye, sondan başla. Hatta sevdiklerinden başla. Bunu yaptığında sevdiklerinden muhabbetin artacaktır, göreceksin.